Hanımlar, beyler, değerli oyun severler, hepiniz Metin 2 TR Marmara'nın 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine yapmamız gereken pek çok şey var. Serimize tam gaz devam ediyoruz. İnşallah sizlerin desteğiyle de yakın zamanda kanalımızın abonelik ve izlenme sayıları da artacaktır. Siz de dilerseniz 4. bölümümüze hızlı bir şekilde giriş yapalım. Ama onun öncesinde like atıp abone olmak isteyen gönlü bol vatandaşlar için intromuz gelsin. Agalar artık yavaş yavaş vakti geldi. Bir yandan ticaretlerimiz devam ederken bir yandan da simyaları dizmeye başlayalım yavaş yavaş. 10x'ten başlıyoruz. Şurada gözüme kestirdiğim bir 10x vardı. Evet, blok kritik delici. Gayet iyi, makuldür. Fiyatlar son zamanda biraz artmış olsa da hayırlı olsun. Grenamız vardı. Safir'i de çift şaman alalım almışken. Pek bir işe yarayacağından değil ama. Safirimizi de aldık. Az önce yeşime de bakmıştım açıkçası. Yeşimi yine aynı şekilde tercih edeceğiz. 13 won'a bulduk. Evet, tercih edeceğimiz yeşim de bu şekilde. Hayırlı olsun. Yakutu ve elması kaldı. En ucuz yakut şu an bizimki. Yakutumuz da hazır aslında. Biz bunu 30 won'dan aldık. 31 won'dan satmaya çalışıyoruz. Çünkü tekrar 30 won'dan bulabileceğimi düşünüyorum. Bulamazsam onu takarım. Yakutumuz da hazır. Hatta elmasımız da hazır. 22 won'a buldum ve en ucuzu olarak 24.5'a attım. Satılmazsa bunları kullanırız. Satılıp da kar yaptırırsa bize daha uyguna düşürmeye çalışırız. Bir gün içinde de bu işi hallederiz. Ve çift çar Nemere'ye başlarız inşallah. Yeni bir günden tekrar merhaba beyler. Şöyle pazarımıza bir bakalım. Simyalarımız satılmamış. Bu da demek oluyor ki bu simyalarımız artık Ninja'ya kısmet. Burada gördüğümüz tüm simyalar diğer ninjamıza hayırlı olsun. Artılarına basıp bir an önce gelelim. Simyalarımızı çok zorlamadan artı 4'ledik. Ninjamıza verdik. Şöyle sizlerin de huzurunda takmak isterim. Elmasımız, yakutumuz, yeşim yine aynı.
Safirimiz de artı 4. Kritik delici blok. Gayet güzel. En azından panelimiz renklendi. Güzel oldu, hoş oldu. Bakım varmış şimdi. Bakımdan sonra çift çar Nemer'e bir deneriz. Daha sonrasında uzun vadede bu çarlar Hidra'ya kadar gidecekler. Tabi bu iki simyanın değişmesi gerekecek. Biraz zaman alacak ve yan karakterinin de aynı şekilde simyalarının değişmesi gerekecek. Yolumuz uzun. Hedeflerimiz baki. Bir yandan ticaret, bir yandan farm derken vakit keyifli geçiyor. Sıkılmamak için arada montaj yapıyorum. Montaj öğreniyorum. Şimdilik her şey yolunda gidiyor. Bakalım ileride savaşçılarımız ya da şamanlarımız devreye girecek mi? Şimdilik durum raporu bu şekilde. Destekleyen desteklemeyen herkese şimdiden teşekkürler. Agalar bakın size ne göstermek isterim. Bir saniye göstereceğim ama önce şuna bakmam lazım. Bir tane daha alalım. Yine bu fiyata kuracağız. Size göstermek istediğim şey buydu arkadaşlar. 21M'den satılıyor. Ben daha önce hiç bu fiyata satmamıştım. Ama bu muhtemelen tanrıların meyvesinin fiyat artışından kaynaklanan bir durumdur. Güncel olarak fiyatına bakmadım ancak 21M'den satılması benim için harika bir haber. Çünkü çift çar Nemere'ye başladım. Umarım uzun süre böyle gider. Ben de bir noktada kendimi düşürmek zorundayım tabii ki. Bu çift çar Nemere işine iyiden iyi alıştık. Sandıkların da fiyatının artmasıyla yüzümüz epey bir güler oldu. Şimdilik keyfimiz yerinde ancak daha gelişmesi gereken çok fazla şey var. Bir eldivenimiz gelecek buraya. Patronlu bir kolye ihtiyacımız var. Onun dışında itemlerimizi yavaş yavaş revize ederek çarımızı inşallah hidralık hazırlayacağız. Çift çar Nemere görevim bittiğinde yavaş yavaş kolları sıvayacağım eldiven için. Biraz gözümü korkutuyor açıkçası. Yukarıdaki slotlar genelde sert oluyorlar. Ama bir yandan da ihtiyacımız var. Biraz zorlanarak olacak ama sonu güzel olacak inşallah. Açıkçası şu an için çarımız Nemere patronuna yeterken bir yandan da gözümüz yükseklerde. Çok daha güzel bir simya paneli istiyoruz. Farklı çarları oynayabilmek istiyoruz. Bunlar için de eğer daha hızlı gelişebilmek adına önerileriniz, fikirleriniz varsa lütfen eksik etmeyin. Ben oyunu çok iyi bildiğimi iddia etmiyorum. Eminim benden çok çok daha iyi bilenler vardır. Uzun süre oynamama rağmen. O yüzden fikirleriniz gerçekten önemli. Hatta geçen gün biri bir yorum yaptı, bir şey yazdı. Hiç beklemediğim bir şeydi. Onu da birazdan koyarım buraya. Gerçekten çok mutlu oldum. Evet, dürüst olmak gerekirse hoşuma gitti. Bu oyun tek başına farm yap, farm yap, bir yerden bir yere git, para kas, artı bas.
Sıkılıyor insan, gerçekten sıkılıyor. Benim şu an elit bir çarım yok ama elit çarı olan insanların da sıkıldığını biliyorum. Çünkü bana sorarsanız bu oyunda yaşamın çok adil olduğunu düşünmüyorum. Yaşamın işleyiş şeklinin bir nebze de olsa değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Belli bir soğuma süresi olabilir, birkaç saniye. Ya da bilmiyorum, farklı özellikler getirilebilir. Ama VS'lik bir çarım olsa da VS atmaktan keyif almayacağımı düşünüyorum. O yüzden daha çok farm, ne bileyim belki ticaret. İnsana daha çok ruhsal açıdan tatmin eden şeyler bunlar. Bu oyun özelinde. Umarım bir şeyler değişir, bir şeyler güzelleşir. Bunları da söylemek istedim. Hazır buradayken. O kadar konuştum ettim. Asıl söylemem gereken şeyi unutmuşum. Okey etkinliğinden 100 küsür kart setimiz var. Bunları oynayalım. İçlerinden çıkabilecek altın, gümüş. Onları açıp bir yüzük elde edelim. Ateşli itemlerimizi de çekelim. Bir an önce gidelim, deneyelim. Ben de sabırsızlanıyorum. Çünkü korkunun ecele faydası yok. Bakalım 100 taneden ne kadar gelecek. Altın kralları da sonra oynarım. Çift tur nemeremizi bitirdikten sonra okey kartlarımızı oynadık. Böyle başta 3 4 5 verdiyse genelde vermez diyecektim. Sanırım altına gidiyor. Videonun şansına olabilir. Güzel. Bunu da altına aldık. Şunları birleştirelim. Açarken buluşalım. Umarım çıkarabiliriz bu kadar sandıktan. El emeği göz nuru sandıklarımızı da bu şekilde topladık. İlk videoda belirttiğim gibi izlediyseniz biliyorsunuzdur. Onlu onlu ayırıp açma gibi bir ritüelim var benim. Sohbet satırını gizledik. Helal Kasım. Hadi artık. Curse'lendik mi acaba? Hayır. İyi, güzel, güzel, güzel. Çok iyi, çok iyi. Uğraştık ama değdi. Bunu neden aldık? Sadece Nemere'yi daha hızlı dönebilmek için değil. Zaten yeterince iyi bir şekilde dönebiliyorduk. Full ateşli kostümleri üstümüze çekip Yohara'da eldiven görevini yapma niyetimiz var. Yapabilirsek orada buluşalım. Tabi Yohara'sal anlamda da birkaç takviyeye ihtiyacımız var ister istemez. Bu şekilde bir çift tamlıklı küpe aldım. 5 won aldım. 4 efsun yaptım. Öyle jeditlerini falan ekledim. Deneme amaçlı. Öyle çıtır bir şeyler bulduk. Tabi bunlar ateş getireceğiz. Bakalım bunlar işe yarayacak mı? Bunlar bizi Yohara'da tutacak mı? Şöyle bir şeye de ihtiyacımız var bu arada. Yine çok pahalı olmuş. Ama o kutsamayı almak için bunu yapmak zorundayım.
Tam takır hazır olduğumuzda Yohara'da buluşuruz beyler. Bir de tılsım bakmak zorundaydık Yohara'daki statüleri karşılayabilmek adına. Çünkü her iki ninjanın da görevini yapması biraz zorlayacaktır. Bunu hem Yohara'lık anlamda hem de Nemere'de bir süre kullanabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü altı buzun gücü veriyor. Şu an buz tılsımları açıkçası el yakıyor. O yüzden bu tılsım geçiş dönemi için kullanılabilecek gayet makul bir alternatif bana kalırsa. Fiyatı gözünüze çok gelmesin. Ben epey beğendim. O zaman hanemize hayırlı olsun. İlk eldiven görevimiz için Teoman'ın yanına geldik beyler. Alalım. Hadi bize kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Bakalım işkence dolu birkaç saat mi geçireceğiz yoksa daha nispeten rahat mı? Beklediğimden daha mı rahat geçecek? İnanın bilmiyorum. O yüzden garanti olsun diye şamanı da getirdim ki buranın garantisi yok. Hadi bakalım. Kale kolları kesip debuffları kaldırmadan burada bildiğiniz işkence çekmişim. Bilmiyorum artık zaman algımı kaybettim, ne kadar süredir buradayım. Böyle görevimiz epey azaldı ama. Bu şekilde hiçbir şey dağıtmıyor. Çok güzel, harika. Diğer çarın eldiven görevini yaparken kesinlikle önce kalekol görevini yapacağım. Berbat bir deneyimdi. Acemiliğimize verelim. Alışıyoruz yavaş yavaş, oyuna alışıyoruz, evet. Sizlere de şöyle göstermiş olayım. 86 ateşle kutsaması olan bir ninja burada normal bir şekilde metin kesebiliyor. Böyle çok absürt elit itemlerim de yok. Ama kesinlikle az önce bahsettiğim gibi kalekol görevlerini unutmayın. Sizin petiniz bloklamalı bir pet ya da Alastor olabilir. Benimkinde canavar berserker talim var. O yüzden burada çok daha kolay, çok daha basit bir şekilde yapabilirsiniz. Benim kadar gözümü korkutmayın derim. Yattık. <laughs> Olsun, olur o kadar. Görevler de bitmek üzere. Birazdan diğer ninja'ya geçeriz bakalım. Görevi teslim etmek için geldik. Kolay mı oldu? Hayır. Yeni güçler diyoruz. Toplamamız gereken 10 ruh taşı daha var. Onları da toplayıp gelelim. Bu zamazingoları da topladık abi. Yeni güçler. Zaman ne büyük ödül. Bize bir buff verdi. Onun dışında şüpheli olaylar. Gidelim şimdi Uriel'le konuşalım. Ayak işlerini de yapalım. Devamında geliriz. Artık bitmiş olması gerek. Verdiği ayak işlerini de yaptım. Bakalım. Başarıyla tutuklandı. Büyük bir hizmette bulundum. Yani Oh çok şükür abi. Vallahi çok şükür ya. O zaman hayırlı, uğurlu olsun. Sıra diğer ninja'da. İkinci ninja'nın eldiven görevini yapmadan ona metinli bir eldiven almak istedim. Önce şöyle bir premium dükkanımıza bakalım. Bir şeyler satılmış sanırım. Güzel, 11 won. Bizim alacağımız kolye de bu bantlarda sanırım. Bulduğumda sizlere gösteririm. Aradığımız kolyeyi de bu arkadaşımızla bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Her yerde lazım olabilecek bir kolye. Sonuçta 8 metni var. Hazır para harcamaya başlamışken diyorum ki şamanın da zekalı itemlerini aradan çıkaralım. Yavaş yavaş. Titanımızı aldık. Tabi Yohara'da ışınlanmak gerekecek. O yüzden yüzüklerimizi de aldık. Bir de küpe alalım kendimize. Şöyle 90'e bir de küpe aldık. Bir de inci kolyemizi alalım. Başka neyimiz kaldı? Bir de silahımız kalmıştı. Silah'a da bakarız birazdan. Elimiz mi alıştı desem yoksa şu iki itemin farkı mı desem bilemedim. Şu an gayet rahat kesiyoruz. Çok da kısa bir sürede tamamladık. Daha tamamlayamadık da 4'te 3'ü bitti gibi. Gerçekten 2-3 saat boyunca tabiri caizse işkence çekmiştim. Ancak şu an çok daha rahat bir şekilde yapıyorum. Gerek görev metinleriyle gerek karakollarla kolay bir şekilde katılabiliyor şu an. Demek ki her şeyin tecrübesi. Yani bunu da tecrübe etmemiz gerekiyormuş. Uzun zamandır Yohara'ya girmemiştim. O yüzden acemiliğime verin. İkinci ninja için o kadar da karamsar bir tablo söz konusu değil şu an. Ya mutluyuz bakalım. En kısa sürede tamamlayalım. Açıkçası bu eldiven görevi diğerinin yarısı kadar bile zorlamadı. Diğerinde çektiğimiz acıların hiçbirini bunda çekmedik. Başarıyla eldiven lisansımızı da almış bulunuyoruz. HVD O. Eldiven görevimizi de yaptıktan sonra küçük bir deneme için dostumuz Nemere'nin yanına geldik. Beklediğimiz şeyler basit bir irade tılsımı ve bir ölümcül gücün yüzü. Bakalım hasarlarımız nasıl olacak? Beklediğimizi bulabileceğiz mi? Şöyle hemen çektim. Güzel. Güzel. Çok güzel. Buradan 6 buzun gücü ve 30 canavarlara karşı güç aldık. Sadece bunlarla attığımız hasar bunlar. Çok temiz abi. Çok temiz. 10 sandık. Güzel. Güzel. Çok keyifli. Çok iyi. 10 sandık severiz. Beyler, eldiven görevini yaptıktan sonra seri bir şekilde dönmeye devam ettik Nemere'yi. Şu an bir kısım daha Nemere'miz var.
Güzel bir pazar. Tatmin etti açıkçası. Umarım yakın zamanda da hayal ettiğimiz, düşlediğimiz eldivene kavuşabiliriz. Beyler arkadaşımızdan şöyle leylaklarımızı alıyoruz. Birazdan bunları ne için aldığımızı göreceksiniz. Ne kadar varsa alalım. Şu an tanesi 16-17 M civarı. Kendisi sağ olsun 10'lu 1 won'dan satmayı teklif etti. Arkadaşlar böyle bitki alacakken iksir oluşturma mı yoksa araştırma mı olduğunu dikkat edin. Tabi diyebilirsiniz kim uğraşır bununla? Ama inanın bana uğraşanlar oluyor. Bu oyunda kolay yoldan para kazanmaya çalışan çok fazla insan var. Partı da alalım. Son partiyi de aldık. Ellerine kollarına sağlık güzel kardeşim. Nemere'yi bitirdikten sonra bunlarla ne yapacağımızı gösterirken buluşalım. Abi az önce aldığımız leylakları dönüştürüp turuncu şebnem yapma niyetim vardı. Ancak fiyatlarına baktım. 20 derece 10 dakika dışında pek para eden bir şey göremedim. Sonra da dedim ki elimde kalmasın madem, mavi şebnem yapayım. Mavi şebneme de uğraşmak istemedim açıkçası, üşendim. Fiyatlarına baktım. Tanesinden 7M gibi bir karımız var. Bu karı çıtır çıtır yemeye karar verdim ben de. İlla KS'ler gelecektir. 15M civarına da okutabileceğimizi düşünüyorum. Buradan bir 4-5 won gibi küçük temiz bir kar var. Daha leylakları alırken bu batağa düşeceğimi biliyordum. Dümenden öyle bir saat yarım saat falan koydum. Pahalı pahalı. Satılmadı. Satılmaması da işime geldi. Ben de ne yaptım? Biraz çan çiçeği çektim. Son bir tane daha çekelim. Buraya harcadığımız para 8 won'du. Çan çiçekleriyle birlikte 10 won oldu. Geri kalan şeftali çiçeklerini de aldıktan sonra ikinci köyde buluşalım. İçimiz kımıl kımıl durmuyor. Bitmiyor. Tabii ki bu kumara girmezsek olmaz. Böyle bir entelektüel bir abi. Şu adam gibi boş değil yani. Adam biliyor işini. Bize de yardımcı olacak. Şimdi kırmızıdan mı başlayayım, turuncudan mı? Ya yap ya. Ben bu işten bir şey anlamadım. Bunları da pataküte vuracağız yani. Başka yapacak bir şey yok. Biraz karmaşık oldu. Uzun zamandır yapmıyordum şebnem. Bir acemi şansına bir şeyler gelir mi? Şeftali çiçeklerini de sayarsak buraya yatırdığımız para 11 won. Bakalım 1'e 15 satılır. 3'e 12 zannetmiyorum. Ve bir 20 göstermen lazım. 5'e 20. Bak bu güzel. Bu çok güzel. 2 12. 10'a 20 ver bir tane, biz gidelim abi. 2 15 vermeyeceksin değil mi? Vermedin. Şurada bir şey var.
Şu belki bir tık. Kritiklerden yüzümüz gülür mü? Gülmüyor. Gülmüyor. Keşke gülse. Keşke gülse. Ama bu kadarı fazla. 10'a 15. Şu ikisi biraz kurtarır gibi. Genele vuracak olursak berbatın ötesinde diyebiliriz herhalde. Berbat demek böyle çok tatlı kalır, çok hafif kalır. Ya şimdi ben biliyorum kendimi. Diğer kalanları da vuracağım. Madem 11 won zarar ettim. Kalanları da depodakileri de alayım. Zaten şeftali çiçeği para değil. Onları da vuracağım. İşte şu 5 değil 10 olsaydı tüm parayı çıkarır, üstüne 3 won da kar bırakırdı. Son kalan 30'luyu deneyeceğim. Deliciden vurduk vurduk. Vuramadık, 11 won zarar. Çok da önemli bir meblağ değil. 2-3 ticaret çeviririz. Hallederiz, çözeriz. Bir günlük iş. Son kozumuzu oynamaya geldik artık. Ama biz ne yapacağımızı biliyoruz. Taktiksel. İzle. Mazlumuz, mülayimiz. Bu abi de mazlumları gözeten bir abiye benziyor. Artık seninle işim kalmadı. Seni ghostluyorum. Toplam buraya olan masraf 12 boş şişelerle birlikte 13 won civarıdır. 2'ye 8, 5'e 15 satılır. Satılır. 10'a 12 bilemiyorum. En son umutlar mı ölür? Abi bir umut ettir o zaman bize be. Bunları birazdan yine hesaplarız ama netice hiç hoş değil. Yani sağlık olsun. Hoş değil de sağlık olsun. Denemeyip içimde kalsaydı daha kötü olurdu. Yeni bir günden herkese tekrar merhaba. Şöyle dün akşamki şanssızlığımızın ardından pazar fiyatlarına baktım. Şöyle kurdum. Kısaca üstünden geçeyim. Parayla bu var sadece. Şunlar böyle çıtır. Diğerleri de pazarın bir tık altına attım. Kırmızılar biraz ediyormuş garip bir şekilde. Yani buradan bir zararımız yokmuş meğer. Hadi bunlar bu fiyattan satılmadı diyelim. Ki ben en ucuz fiyattan attım. 1-2 won zarar makuldür, karşılanır. Aslında şöyle bir şey var. Dünkü videoya giriş yapmadan önce, dünkü kontente giriş yapmadan önce diyecektim ki bu şebnemler insana zarar ettirmez. Ettirirse ancak kar ettirir. Şuradan şu çıkan küçük fındık fıstıklar bile 3-5 kuruş ediyorlar, maliyetlerini çıkarıyorlar. Ama gerçekten o camdan bakması, fiyatlarını ayarlaması, hepsinin bir tık altına kurmaya çalışması falan gerçekten yorucu, değer mi? Değmez. Ha mesela şunlardan 200 tane çıksaydı ki 10'a 20, şu ikisi olsaydı bunlar 14 won'du. Yani 28 won. Bize 5 dakikada kazandıracağı para 15 won civarı olurdu. Olur muydu? Olurdu. Güzel olurdu. Ama bizimki bir über şanssızlık. Her neyse, satılacak pek çok şey var daha. Şöyle sandıklarımı da kurdum. Fiyatları gayet iyi şu an. Daha epey de sandığım var. Tekrar kasmaya doğru çıkacağım birazdan. Umarım o beklediğimiz, içimize sinen eldiveni de alabiliriz. Sonra da farklı planlarımız var. Yollarımıza farklı şekilde de devam edeceğiz. Sonsuza kadar nemere yapacak değiliz. Bu sandıklar günün birinde Hidra sandığı olacak. Şimdilik Z raporundan verebileceğimiz detaylar bu kadar. Bir gelişme olması durumunda tekrar videoyu açarım. Aradan birkaç gün daha geçti arkadaşlar. Genelde aynı şeyleri yaptığım için çok fazla kayıt alma gereği duymuyorum. Bir eldivenin peşindeydik. Maalesef satıldı. 60-65 won bandında bir sürü buldum. Ama o zamanlarda eldiven görevini yaptığım için biraz oraya akıtmak zorunda kalmıştım. Wonları denkleyemedim. Alamadım o zaman. Şu anda pazarda yok. Biraz tat kaçırıyor haliyle. Ama şöyle güzel de bir senaryo var. Şöyle neredeyse 20 wonluk bir miktar. Şebnemlerimiz de yavaş yavaş satılmaya başlamış. Güzel, iyi bir miktar. Şimdilik kurtarır diyelim. Sandıklarımızı da kuralım. Şimdilik bu şekilde durağan gidiyor. Ama bu demek değil ki hep böyle gidecek. Şu an için keyifler yerinde. Bir tık eldiveni bulamadığımız, bulduğumuz eldivenleri kaçırdığımız için tadımız kaçık. Onun dışında her şey stabil. Evet arkadaşlar, son kaydımızın üzerinden birkaç gün geçti. Sizi şöyle bir şeyle karşılamak isterim. Hidra hedefimiz için ilk itemimiz hallolmuş durumda. Gayet güzel bir item. Açıkçası fiyatı da çok uygundu. 65 won karşılığında aldık bu kalkanı. Evet, aslında biliyorum defalarca zikrettiğimiz gibi bir eldiven çözme niyetimiz vardı şimşekli. Ancak fiyat açısından baktığımızda verdiğimizi alamayacağımızı düşündüğümüz bir rakamla karşılaştık. Epey bekledim. Bir hafta falan sürekli kontrol ettim. Açıkçası hala kontrol ediyorum. Çünkü kalkanı almamıza rağmen hala 100 won'u aşkın bir paramız var potansiyel olarak. Bir yandan sandıklar, bir yandan bazen size göstermediğim küçük al-sat işleri oluyor. Onlarla birlikte gayet hoş, tatlı bir şekilde paramızı kasıyoruz. Pazardaki aldığım screenshot'ı da size gösteririm. 65 won bence çok uygun bu kalkan için. Hanemize hayırlı olsun diyelim.
Şimdiki hedefimiz güzel bir Alastor olabilir. Bizim bir Alastor'umuz var ama bunu suramız için de saklayabiliriz. Güzel bir Alastor olabilir. 70 won, 75 won bantlarında. İstediğimiz gibi çeviklik ve şimşek barındıran bir eldiven bulabilirsek ona da yöneliriz. Eldivende yaptığım hatayı yapmak istemiyorum. Sürekli bir iteme takılı kalmak istemiyorum. Elbet gayet uygun fiyatlara gayet güzel itemler düşüyor. Bunu çok fazla kafaya takmamak lazım. Bu videomuz gerçekten dolu dolu oldu bana kalırsa. Gerek farmlarımız olsun, gerek eldiven görevi olsun. Uzun zamandır özlediğim o heyecanları yaşamış oldum. Bu bölüm çok iyi geldi benim için. Buraya kadar gelip izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Çünkü attığınız her like ve abonelik videoyu çeken kişi tarafından gerçekten büyük bir coşkuyla karşılanıyor. Emin olun buna. Bunun 3'ü de 5'i de 10'u da 1. Umarım ilerleyen zamanlarda daha da büyürüz. Ancak büyük bir motivasyon kaynağı olduğu tabii ki yadsınamaz. Şimdilik buradan diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümün arasını umarım bu kadar açmayız. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.